Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane köye geldik şu an. Her etraf kapkaranlık. Terk edilmiş yerlere bakacağız. Bugün yanımda Muhammed var. İnşallah korkmayız. Paranormal olaylar olabilir. Hadi videoya geçelim. Evet, şu an gidiyoruz. Her yer kapkaranlık.
Allah. Oğuzhan korkuyor oldu.
Şurada biri oturuyor ama şuraya bakar mısınız? Bir çok karanlık duruyor. Göster kamera.
Oğuzhan onu bırakıp karanlık lan.
Evet, gönder buraya. Elini bana verir misin?
O bırak lan.
Tamam, dur şu anda. Arkadaşlar şu an her yer çok karanlık. Görüyorsunuz. O tarafa gösterir misin kamera? Hiçbir şey gözükmüyor. Hayır, ne tarafa? Bence şu tarafa doğru gidelim. Evet, hadi Muhammed gel. Tut, tut, tut.
Oğuzhan!
Bir dakika.
Lan oğlum. Allah Oğuzhan.
Bir şey, biri geliyor sanki. Ay! Amına koyayım, kaç! Kaç, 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 kaç! Evet, gidiyoruz şu an.
Yürü yürü. Gel Oğuzhan. Oğuzhan fener versene. Bir ver.
Dur dur bir dakika, fener bende yok.
Şuraya bak. Şuraya. Buldum terliği.
Aa, terlik.
O ne?
Bu ne? Bu terlik ne?
Oğuzhan.
Dokunalım mı ki acaba? Dur.
Oğuzhan arka çatı.
Arkadaşlar şu an her yer çok korkunç. Hiçbir şey gözükmüyor.
Kameraman çek şurayı. Oğlum orada biri mi var lan?
Anam. O neydi be?
Ananı sikeyim. <laughs> Aynen yapma yapma. Videonun ikinci kısmındayız.
Şu anda geldik. Evet. Hadi yürüyelim.
Kamera şuraya göster.
Anam!
Oha.
Kaçın! Kaç!
Arkadaşlar.
Kaç! Kaçın! Arkadaşlar şu an videonun ikinci bölümündeyiz. Az önce bir adam geldi. Direkt kaçtık, şu an fener falan aldık onları görmek için. Hadi şeye geçelim. Arkadaşlar şey oldu, tak dedi ses geldi.
Üçüncü
Şu an bu üçüncü durdurmamız.
kaçtı.
Mami fener verir misin be? Şu an içeri çok kalabalık. İşte kalabalık demişim.
Arabalar falan var.
Kameraman buraya çeker misin?
Gel kamera.
Arkadaşlar görüyorsunuz, çatıyı gösterir misin kamera? Buralar hep dağılmış, terk edilmiş yerler.
Gel gel.
Görüyorsunuz.
<laughs> Niye gülüyorsun?
İçeride ışık yanıyor şu anda, kimse oturmuyor bu evde. Ah, köpek. Kaçın, kaç. Çek, çek.
Evet kamera.
Çek kameraman, çek. Şuradan gidelim.
Oğlum o bizim köpekler, gelin bakalım.
Aha geldi. Ha, bizim köpek o. Hadi yanına gidelim. Gel.
Gelin arkadaşlar.
Kameraman gel.
Arkadaşlar şu an hala gidiyoruz.
Arkadaşlar bu bizim köpeğimiz.
Adı Cesur.
Adı Cesur. Işıktan korkuyor.
Arkadaşlar buraları hep yıkmışlar gördüğünüz gibi.
Bak sen şurayı göster şurayı.
Çok kötü şeyler olmuş.
Bekle bakayım.
Şu tarafı kameraman bu tarafı gösterir misin?
O zaman kamera bu tarafa bak. Bura çok eski bir ev.
Bu tarafı değil, o tarafı değil. Kameraman buraya gel.
Gel bakalım bak şuraya şu tarafı göster.
Buralara bakar mısın?
Cesur gel. Gel oğlum.
Şuraya bakar mısın? Kameraman şurayı çek. Şu tarafı, alt tarafı gördün mü? Ora ne öyle?
Bura karanlık, gelin bence biz gidelim.
Kara kara arkadaşlar orayı görüyorsunuz. Şu an full dere, dağ dolu. Her yer çok karanlık.
Gel kameraman bu tarafa doğru.
Bu taraftan gidelim.
Caminin o tarafa gidelim.
Arkadaşlar caminin önünde bir çeşme var. Sürekli her gün akşam bir ışık yanıyor. Onun nedeni ne? Siz de bilmiyorsunuz. Bak orada bir şey oturuyor görüyorsunuz. Evet ama
Arkadaşlar şu bizim köpeğimiz, o yüzden korkmuyor.
arkadaşlar şu an elektrikler gitti. Çok karanlık oldu. Elektrikler gitti.
Köpeği
Bir şey gözükmüyor şu an köpek. Orada gidiyor.
gel.
Arkadaşlar bir de bu tarafa gidelim. Kameraman beni mi çekiyorsun? Çekiyor, tamam. Arkadaşlar burayı görüyorsunuz işte. Burası 1880 yılından sonrasında yıkmışlar ve yeniden yapmışlar. Şu anda içeriler falan da tüm ayakkabılar falan var. O yüzden hani çok çok karanlık.
Bir göstereyim, bura karanlık biraz.
Arkadaşlar buralar,
Buralar çok eski arkadaşlar.
şu evi görüyorsunuz.
Bu çok eski bir ev arkadaşlar.
Şu anda fenerin ışığı gözükmüyor ama bayağı bir şey.
Bura arkadaşlar 1930'lu yıllarda.
Bir içine girmeyi deneyelim. Evet arkadaşlar.
Olsan girmesek mi lan?
Ah, at. <laughs> At, evet.
At mı? At ne geziyor oğlum?
Bilmiyorum ki. Şu evin içini çeker misin?
<laughs> Bak bak iyi bakın arkadaşlar.
Şu an evin içine görüyorsunuz.
Yusuf gel.
Yaklaşalım biraz kameraman. Evet kameraman. Şurayı çeker misin bir? Küllük şu an ateş yanıyor. Şuraya bakar mısın? Evler çok karanlık.
Arkadaşlar bak bildiğiniz bura yok terk edilmiş bir ışık yanıyor.
Evet arkadaşlar şu an bir cami var. Aa. Yok ama bu araba burada. O zaman içeride oturan birileri var.
O zaman biri var o zaman.
Evet orada oturan.
Şu at nereden çıktı oğlum?
Ben o atı gördüğüme kameraman. Ben o atı gördüğüme çok şaşırdım.
Gelin bakalım, gel şu çeşmenin oradan gidelim olsa.
Evet bir de şimdi bu tarafa bakalım.
Oraya gösteriyor mu ışık?
Bak çok karanlık görüyorsunuz.
Orada birisi var.
Son ışık tut görünmüyor.
Evet.
Biraz zoom yapalım.
Orada birisi var ama gözükmedi.
Bizim köpeğimiz burada.
Bizim köpeğimiz. Diyoruz işte köyü bayağı bir dolaşıyoruz. Tepede ışık gitmiş, azalmış, hani normalde daha yüksek gösteriyordu. Şimdi az gösteriyor ama yine de olsun.
Bakın arkadaşlar. Gösterelim.
Arkadaşlar kameraman şurayı da gösterir misin? Bu evde biraz yıkılmış. Bayağı bir yıkık eskilerden. Abi şey yaklaş, kamera etkinleşir. Görüyorsunuz böyle. Yıkılmış, yıkık evler kullanılmayan. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu evlerde bayağı bir kırılmış, yıkılmış, yani yaşayan adamlar falan olmuş.
Birileri yaşamış önceden. Olsan gel bir de
Biz şu an orada video çekiyoruz ama o 3 tane o adam geldi falan gerçekten gerçekti. Ya da bizim gözümüze öyle gözüktü arkadaşlar. Arkadaşlar bizim orada bir tane çeşme varmış. Bir tane adam o çeşmenin başında otururken hastalanmış, evvelsi günde ölmüş. Şimdi o çeşmeye gideceğiz. Yavaş yavaş yürüyelim.
arkamıza da bakalım.
Arkamıza da evet, kameraman arkayı çeker misin? Evet şu anda arkada kimse gözükmüyor. Ben bir de şu taraflara bakayım.
Arkadaşlar burada cami, bu cami kullanılmıyor.
Evet şimdi o çeşmenin o tarafına geçelim. Arkadaşlar şu anda çeşmeye geldik. Şu an çeşmeye doğru yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar bu köyde çok sayılı kişiler
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Kapı. Az önce biz geldiğimiz elektrik yanıyordu. Biz az önce elektrik geldi. Işık kapandı. Her yer çamur.
Bakalım.
Kapısı açık şu anda gördüğünüz gibi. Gösterir misin?
Görüyor musun?
Kapı açık. Yine de biz girmeyelim ama. Bayraklı çeşme arkadaşlar. Evet bu adam kenarında tam olduğum yerde çeşmeye bakarak hastalanmış ve ölmüş arkadaşlar.
Gel.
Evet arkadaşlar ilerleyelim, ilerliye doğru gidelim. Oralarda tarlalar falan var.
Bizim köpeğimiz de burada arkadaşlar.
O taraflara bakalım.
Cesur'u görmek istiyorsanız şurada. Bakın
Evet, kangal kırması. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar evet oralara doğru. Şuraya göster. Arkadaşlar şu an burayı görüyorsunuz. Burası tam 2000 yılında terk edilmiş ve şu an 20 yıldır kullanılmayan bir yer. Bahçesini gösterir misin kameraman?
şöyle gel.
Şöyle içe yaklaştır ve bakalım, şu an örümcek ağlarını görüyorsunuz. Bayağı bir yakın.
Arkadaşlar şöyle.
Kameraman çeker misin içine? Evet şu anda çok kalabalık gözükmüyor ama ışıklardan dolayı.
Gel bakalım.
Olsun.
Gel kameraman.
Biraz ilerleyelim şu an ilerlerde hani çok eskilerden kalan bir evler var.
Köpek bir şey gördü.
Oralara gidelim. Evet şu
Hırlıyor.
an köpek bir şey gördü. Kirpi ya da fare, sincap olabilir.
Hala olabilir. Şu anda arkadaşlar gecenin saat kaçı olsan?
Şu an gecenin saat 1'i. Biz hala dışarıdayız. Evde olanlar bile korkar. Bazılarının ışığı yanıyor ama şu an bahçe ışıkları, şu an yürüyoruz. Arkamıza baksanız arkamız gram görünmüyor. Kapkaranlık.
Buraya Gösterin bakalım.
Evet, buralar çok yıkık evler arkadaşlar.
Arkadaşlar eskiden burada bir yangın oldu. Her yer kül oldu.
Evet arkadaşlar.
Otlar falan.
Eskiden burada bir tane yangın olmuş, işte ondan sonra telle çevirip böyle yapmışlar. O yüzden insanlar buraya hani yaklaşmaları tehlikeli diyorlardı eskiden. Hani yanına yaklaşıp ondan sonra geri çıkamayanlar, bu dikenlerin içinde, kameraman gösterir misin? Dikenlerin içinde boğulup takılanlar ve bir daha hiç çıkmayanlar var.
Arkadaşlar bak şuraya bak. Kameraman şuraya göster.
Şimdi burayı görüyorsunuz işte.
Bak şura karanlık.
Buraya gidelim mi? Ne dersin?
Şuradan devam edelim ya.
Hayır, oradan devam etmeyelim. Bence buradan gidelim. Tamam kameraman, buradan gidelim.
Araba geliyor herhalde. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane araba var. Arabanın plakasını belli etmeyelim. Neden ne olur ne olmaz. Biz bu taraftan gidelim.
Şuradan gidelim bakalım.
Bu taraftan gidelim.
Ve
Arkadaşlar burada bir şey var. Şu an bizi gördü, kaçtı.
evet, gördünüz mü?
Kurt olabilir.
Ya da tilki de olabilir arkadaşlar.
Evet,
Cesurumuz geliyor.
kameraya gözükmüyor.
Gel bir şey gördüm.
Cesur bir şey görüyor ama şu an hala.
Gel burada dur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda iğde ağaçları çok... Ah, telefona bir şey oldu. Kameraman iyi misin?
<laughs> Tamam devam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sayıda ağacı adı neydi? İğde ağacı. İğde ağacı burada. Şu araya bakar mısın? Buralar çok duman çıkıyor ama hala kameraya gözükmüyor. Her yerde cam kesimleri var.
Kırılmış bir şeyler.
Evet, içki şişeleri kırılmış. Çok sayıda çok şeyler var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bizim geldiğimiz yol şu taraf. Şu anda buradayız. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an orada bir köpek var. Bizim köpeğimiz onu gördü.
Hani
Ama birbirine saldırmıyor. Bence dişi olabilir, dişi.
yalnız saldırabilir. Belli olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu taraftan gideceğiz. Burada çok sayıda yıkılmış kırık evler var. Çok sayıda yıkılmış kırık evler var arkadaşlar. Burayı hani kimse tercih etmezdi. Kapıları görüyorsunuz kırık. Yani arkadaşlar bu köy Bala, Ankara'nın Bala ilçesinin ÇATALÇEŞME köyündeki kullanılmayan terk edilmiş evlerden birileri. Şu anda size şimdi onları göstereceğim. 3-4 tane burada bir evler var arkadaşlar. Çok korkunç.
Arkadaşlar şu anda havanın atmosferi de korkunç.
Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz.
Daha fazla gitmeyelim isterseniz ya. Bence de.
Yok, gidelim ya.
Gel Oğuzhan gel gidelim.
Ama orada bak, kamera şuraya gelip de oraya yakınlaştırır mısın?
Yakınlaştırayım o zaman.
Tam benim olduğum yerden yakınlaştıralım. İşte tam gördüğünüz gibi orada 4 tane 5 tane evler var. Yıkık arkadaşlar, tam 1900 yılından göçler olmadan önce bu evler yıkılmış. O yüzden hani oraların kimseler girmemiş yani o yıllardan sonra. Şu an şimdi oralar çok karanlık. İşte fare köpek çok olduğundan dolayı kimse girmiyor.
Ne oluyor lan? Gitmiyoruz.
Daha önceden de buralarda hastalanıp ölenler özellikle. Ah!
Allah su kameraman var ya.
<laughs> Kameramanın ayağına her şey takılıyor ya.
Korktum lan bir an.
Ben de çık diye ses çıkardı. Arkadaşlar buraların hep çatıları falan normal değil, hep yıkılmış. Yeniden yapmışlar gibi sanki. Yok yukarıda bir şeyler mi yaşıyor?
<laughs> Olabilir lan.
<laughs> Olabilir mi oğlum?
Arkadaşlar gidelim şu anda.
Arkadaşlar şu an bir tane çeşme var. Önümüzde oraya az bir şey kalmış. Şimdilik oraya gideceğiz.
Arkadaşlar benim kanalımda For Forever Online'a abone olun. Orada da oyun videoları çekiyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü neden korku filmi, hani korku filmi demişim, korku videosu çektik. Hani ünlü adamlar var arkadaşlar. Şu an burada hiç elektrik yok, kapkaranlık. Oradan geçmek bile bence riskleyebilir yani. Normalde bunu bizim gibi adamlar yapmaz. Neden derseniz içimizden bir dua falan edelim belki de. Ne olur ne olmaz. Şu an dua ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşlar şunu kameraman gösterir misin?
Arkadaşlar bakın.
Küçücük bir yer, şu an karıncalar, böcekler var. Hani simsiyah bir yağ gibi bir şey akmış. Kameraman orayı doğru çek. Buralar çok karanlık. Girmemizi ister misiniz?
Yok. Girelim ya.
Aşağılar var. Aşağılarda evet sadece iki tane eşek, geri kalan her yer kapalı.
Biz şuradan devam edelim.
Arkadaşlar şu an köpek içine girmiş. Ne yapıyor?
Ne yapıyorlar?
İçiyor sanırım.
Evet ya da değişik bir şeyler yap.
Evet şu anda girdik. Araçların plakalarını göstermiyoruz. Ah, burada kardeşlerimi var. Düşme.
Düşme, gel gel gel.
Eşmişler arkadaşlar. Dümdüz. Yani neden böyle yaptılar ki? Yani anlamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim oraya doğru yaklaşıyoruz.
Şimdi burasında önceden bir tane tuvalet yapılmış.
Bakın nerede o?
O tuvalet yıkılmış arkadaşlar.
Şura arkadaşlar.
O tuvaletin yeri tam buraymıştı.
Bak şura şura.
Bu çöp kovasında burada hiç kalkmamış. Yani kimse o zamanlarda hiç kaldıramamış.
Bak arkadaşlar.
Görüyorsunuz işte buralar falan komplece.
Arkadaşlar tuvalet burada. Kapısı. Bakın içini şöyle gösterelim ya.
Evet arkadaşlar, içini kameraman gösterir misin?
Kameraman. İçinde tuvalet var ya. Başka bir şey yoktur inşallah.
İçinde boş bir oda var.
Gel kameraman.
Ama şu an ne olduğu hiç gözükmüyor. Köşelerde yuva falan var, onu gördüm.
Şimdi arkadaşlar videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna gelmek istiyoruz.
Evet.
Hani daha fazla gezmeyelim akşam akşam.
Arkadaşlar.
Hani ne olur ne olmaz yine de işimizi sağlam alalım dedim. Muhammed ve benim adıma olma dileğiyle kanalıma, yani videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda bunlardan daha iyi videolar istiyorsanız like atın, abone olun.
Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olun. Arkadaşlar son olarak bir de Cesur'u da göster.
Aynen arkadaşlar, bu kangal kırması
Cesur ne yapıyorsun? Islanmış yağmur.
ıslanmış. Evet şu an hani yağmur çiseliyor arkadaşlar. Şu anda tam yağmur yağıyor. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Videonun sonuna gelelim.
Hadi kapatalım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.